Koronavirüs tedbirleri kapsamında kapatılan A V M'ler bugün açılmış vaziyette ve içeride sıkı bir denetim var. Ne gibi tedbirler alındı, nasıl bir sosyal mesafe var? Bunlarla alakalı incelemelerde bulunacağım. İsterseniz vakit kaybetmeden içeri girelim. Sosyal mesafe sırasını görüyoruz ve A V M için müşteriler sırayı bekliyor. Şu anda A V M'ye girmiş bulunmaktayız. Burada ateş ölçerlerle vatandaşlar ateşine bakılıyor. Hemen çevremize baktığımızda bazı mağazaların açılmış olduğunu görüyoruz. Ee, bazılarının ise tedbir kapsamında kapalı olduğunu ve şu anda da çeşitli önlemler, sosyal mesafe kuralları alınmış vaziyette. Biz de bir dezenfektanımızı alalım ve yolumuza devam edelim. Eski A V M'lere baktığımızda genellikle tıklım tıklım ve kalabalık olduğunu bilirdik ama şu an neredeyse bomboş, sosyal mesafe kurallarına bağlı olarak vatandaşlar da alışverişi bitirdikten sonra çıkışını gerçekleştiriyor. Şu anda gördüğümüz gibi belirli sosyal mesafe butonları var ve her kişiye göre on metre mesafe uygulanması lazım. A V M turumuzda şu anda üst katta normal zamanlarda açık olan sinema, restoran, spor salonu, mescidin kapalı olduğunu görüyoruz. A V M'lerde farklı bir detay ise ekranlarda gözümüze çarpıyor. Sağlık Bakanlığı tarafından uymamız gereken tedbirler yer alıyor ve A V M'nin de burada paylaşmış olduğu bilgiler mevcut. Ve şu anda mağazanın içerisi tamamen sosyal mesafeyle birlikte çok az sayıda vatandaş müşteri var. A V M kurallarında en önemli göze batan detay ise vatandaşların maskeli olması ve şu anda da e, vatandaşlar maske veya eldivenlerini takmış durumdalar. Sıra numaralarıyla sosyal mesafe kurallarına bağlı kalarak yerdeki bir buçuk metre mesafe ile birlikte alışverişlerini sırayla yapıyorlar ve şu anda da gördüğünüz gibi sosyal mesafeye bağlı olarak alışverişler gerçekleşiyor.
Mağazaların bazılarında ise vatandaşlar sıra bekliyor. Çünkü bu da mağazanın almış olduğu bir önlem olduğunu söyleyebilirim. Bir vatandaş çıktıktan sonra diğeri de sırası gelince içeri giriyor. Evet, şu anda A V M tarafından sosyal mesafe anonsu çekiliyor.
Marmaray'a hoş geldiniz. Mağazalarımızın tedbirleri belirlenen tedbirler doğrultusunda uyulması gereken bazı kurallar bulunmaktadır. Bununla ilgili alışveriş merkezi içindeki talimatlara uymanızı rica ederiz. Lütfen sağduyulu olup el hijyeninize ve birbirinize olan sosyal mesafenize dikkat ediniz. Keyifli alışverişler dileriz.
Mağazaları gezdikten sonra şimdiki durağımız ise marketler olacak. Bakalım marketlerde ne gibi değişiklikler var, ne gibi sosyal mesafe kuralları var. Onları sizlerle paylaşalım. Markette de yine sosyal mesafe kuralı yer alıyor. Şu anda genel olarak boş olduğunu söyleyebilirim. Ama kasa önlerinde sosyal mesafeye dikkat etmekte yarar var. Marketlerin özellikle yemek yeme bölümleri de şu anda kapatılmış durumda. Meyve bölümünde biraz sosyal mesafeye dikkat etmekte fayda var. Bazı vatandaşlarımız ne yazık ki şu anda biraz sosyal mesafeyi unuttu zannediyorum ama biraz kalabalık olduğunu söyleyebilirim. A V M ve marketlerin son gelişmeleri hakkında bilgi aktarmaya çalıştım. Önemli olan sosyal mesafeye dikkat etmeli, gereğinden fazla, e, alışveriş merkezinde durulmamalı ve ihtiyacınızı aldıktan sonra alışveriş merkezinden ayrılmalısınız diye düşünüyorum.